Selamünaleyküm sevgili dostlarım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Karlı bir pazar gününe de hoş geldiniz. Neredeyiz? Deniz kenarındayız. Evet. Sıcak bir çay güzel giderdi değil mi? Evet, sizi pazar kahvaltısını bekliyorum. Evet. Bugün pazar, karlı bir güne uyandım. Bu kez de size en çok sevdiğim iki şeyi benle birlikte üçü bir arada yapıp sunmak istedim. Evet, sahildeyiz. Bir taraftan kar yağıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Zaman akıp gidiyor. Ben evden çıktığımda çeyrek geçiyordu mesela. Yani şu an tam emin olmuyorum tabii ki de şey olarak. on beş dakika geçmiş olabilir ben buraya gelene kadar. Umudunuzu asla yitirmeyin. Nefes alıyorsanız. Kendinizi sevmekten asla vazgeçmeyin. Ne kadar kötü huyunuz olursa olsun. Kendinizin de beğenmediği huylarınız mutlaka vardır. Beğenmediğiniz huylara takılıp kalmayın. İnsanların sizin için söyledikleri olumsuzluklara da takılmayın. Çünkü insanlar sizi nereden vuracaklarını iyi bilirler. Şu insan çok güzel börek yapıyor deyip sizi övmek yerine kek yapmayı da hiç beceremiyor deyip sizi aşağı çekmeye çalışırlar. O yüzden kendi yaptıklarınızdan her zaman iyi ya da kötü elimden gelen budur deyin. Hayatı sizin istediğiniz gibi yaşamaya gidin. Dediğim gibi başkalarının sizi çekmesine çalışmayın, ittirmesine çalışmayın. Gitmek istediğiniz yere gidin. Kalmak istediğiniz yerde kalın. Gülmek istiyorsanız gülün. Ağlamak istiyorsanız da ağlayın. Ama bu havada ağlanmaz. Bu havada gidilmez de zaten. Ha, gidilirse benim gibi böyle sahile gelirsiniz. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi şöyle kısa bir paylaşmak istedim. Polis aracı da Asayiş Berkemal turu atıyor. Ah, can dostumuz.